Arkadaşlar, bugün hediye paketi açıyoruz.
Merhabalar. Ben size öncelikle kızımızı tanıtayım. İsmi Defne, ben annesi Çağrı. Bugün Defne yılbaşı hediyelerini aldı ve yılbaşı hediyelerini açmak için şu anda sabırsızlanıyor.
<laughs>
Acaba içinden neler çıkacak?
İlk önce ben bunu açmak istiyorum.
Hangisiyle başlamak istersin Defneciğim?
Bunu açmak istiyorum ama bunun bantı nerede?
Nereden açmak istiyorsun? Hadi bakalım.
Bunun bantı yok ya. Varmış burada.
Hadi bakalım. Neler çıkacak acaba içinden?
Size
Bir dokun bakalım, ne olabilir sence?
bunda kutu var.
Evet.
Bunda tabii ki parfüm var.
Parfüm mü dersin?
Evet, parfüm size gibi çünkü içinde bir şey var.
Hadi bakalım. Diğeri?
Bu da kıyafet.
Yumuşak mı?
Yumuşak.
Ay çok merak ediyorum.
İlk önce ben bundan başlamak istiyorum.
Hadi bakalım.
Bunu bilmiyorum ama ben. Kutu bu bir tek.
Bantlarını açmaya başla bakalım.
Açamıyorum, bana bir iş yardım etmek zorunda.
Tamam. Birazcık açmaya dene bakalım.
Tamam. Annem de geldi.
Ben sana yardımcı olabilirim istersen.
Tamam.
Sen diğerine başla da istersen birazcık.
Tamam. Ben bundan devam edeceğim. Yok bundan.
Ondan mı devam etmek istiyorsun?
Evet.
O çok kolay açılacak gibi duruyor, baksana.
Evet.
Hadi bakalım neler bekliyor acaba Defne'yi? Noel Baba mı getirdi acaba bunları sana?
Ben siz ayrıldınız.
Öyle mi?
Şöyle. Tahmin etmiştim, parfüm çıktı içinden.
Aa, hadi bakalım neler var. Nasıl bir parfüm?
Parfüm mü bu ya?
Nasıl bir şey bu?
Parfüm mü bu?
Parfüme benziyor sanki ama. Bir çocuk parfümü mü yoksa? Sarı kapaklı.
Bilmem. Evet.
İçinden bir sarı kapak görünüyor şu anda.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Ben de şey kabağa gide gide gidiyor. Wow!
Bak bakalım kokusu nasıl? Göster bakalım neymiş o.
Dayın.
Dalin kolonyası. Kokla bakalım.
Çok güzel kokuyor.
Ay, ben de koklayayım.
Kokuyor.
Oo, efsane. Hadi kapat kapağını, koy kenara.
Ben parfüm çıkmış. Parfüm tahmin ettim. Parfüm çıktı zaten.
Evet, bir de bir tahminlerin şu anda.
Ay kapatamadım.
Olsun, biraz sonra kapatırsın.
Burada dursun.
Koy bakalım kenara.
Böyle koyayım.
Onları da kenara koyalım.
Böyle koyayım.
Şimdi diğerini açmaya çalış bakalım.
Tamam.
Acaba içinden onun ne çıkacak?
Tabii ki kıyafet.
Yumuşak olduğu için mi öyle tahmin ediyorsun?
Evet.
Evet, oradan. Bravo.
Ben şöyle şöyle yapmak istiyorum.
Evet. Azalıyor bantlarımız. Heyecan dorukta. Evet.
Ay. Bunu ben açamadım.
Bantlar azalıyor, paket açılıyor. Acaba içinden neler çıkacak Defne için? Görünmeye başladı mı?
Evet. Kıyafet çıktı.
Görünen yerinden açmaya çalış istersen biraz.
Yok. Bütün bantları çıkarmak istiyorum.
Hadi bakalım. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım çok ya. Annem bana biraz yardım etsin.
Bu taraftan açtın zaten, oradan aç. Bak paketin bu tarafında gözüküyor.
Buradan mı?
Ha? Evet. Evet, geliyor. Paket açıldı.
Ha!
Çok güzel.
Ters dedim, ters dedim ya, bebek çıktı ya.
Çok güzel görünüyor.
<laughs> Bu ne anne?
Birer kazak mı bunlar?
Kazak galiba ama bu ne? Bu kazak da bu ne?
O da kazak.
Aa, çok güzel.
Renklerini beğendin mi?
Beğendim. Asıl özellikle bunu beğendim.
Daha sonra da giydiğin zaman çekeriz videolarını, tamam mı Defneciğim?
Tamam. <laughs> Ver bana ya.
Sabırsızlanıyor musun?
Evet.
Çok heyecanlı. En çok bunu mu merak ediyorsun?
Evet. Aa, bu ne? Siyah.
Evet.
Anne, videoyu kapatmıyorum ya. Bunu da açmak istiyorum.
Hadi aç bakalım.
Nereden siyah bu ya?
Neler var üstünde? Önce bir bak bakalım. Neler çıkacak acaba için?
Canavar var, siyah var. Değişik kokuları da var.
Evet. Üzerinde başka bir şey daha var sanki.
Nerede?
Baksana ya, laboratuvar var sanki.
Bu mu? Evet ya, bu hatay var.
Slime hazırlama seti.
<laughs>
3 yaş üzerindeymiş. Şimdi bu hediyeler için teşekkür ediyoruz.
Evet ama kapatmayın çünkü bu neyi de göstermek istiyorum.
Hadi göster bakalım.
Wow. Bir tane daha dev bir kutu çıktı içinde. Kutunun içinden kutu çıkıyor.
Ne kutu çıkıyor. Evet.
Ay.
Oo.
Bir tane daha çıktı.
Şimdi onların hepsini çıkart, masanın üzerine koy bakalım.
Tamam. Bir tane çıktı. Aa, o sim.
Sim çıktı.
Sim.
Bravo. Başka ne var? Evet. Başka?
Daha çıkartamadım.
Sanırım o kadar.
Hayır.
Devamı geliyor mu?
Kap da var.
Onun içinde yapacağız.
Evet, onun içinde yapacağız.
Başka?
Aa!
Evet.
O ne?
Jelleri de var.
Güzel.
Bu kadar.
Biraz daha var mı? Yok.
Teşekkür ederiz. Hadi el salla bakalım arkadaşlara.
Ama biraz daha var. Biraz daha var.
Tamam.
Bak.
Evet.
Bu ne?
Onlar da slime'ın yapılış malzemeleri. El salla bakalım arkadaşlara. Görüşürüz. İyi yıllar.
<laughs>
İyi yıllar dile herkese.
İyi yer.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.